E, Brookhaven ama sarı renge dokunmam yasak. Amacımız ise bir ev soymak. Tamam, başlayalım. Sarı çizgiye de sarı çizgilere basmayalım. Sarı olmayan araba seçelim. Bir, bir tane eve gitmem lazım. Şöyle bineyim. Burada burayı yapmam yasak çünkü zaten değmiyor. Motor değiyor arkadaşlar. Ben değmedim. Bu sayılmıyor zaten. Burada ev var. Yok, bu eve gitmeyelim. Bu eve gidelim. Çünkü bu ev böyle bir ev. Tamam. Şimdi evde yok bir şey. Şimdi o zaman yukarıya çıkalım. Burada sular beyaz değil arkadaşlar. Şimdi bir tane yatak almam lazım. Benim. Sen de kimsin? Kapıyı aç. Değil. Şimdi bir tane. Şimdi o adam. Şimdi. Öldüm. Evet arkadaşlar. Başarılı. Şaka değil. Gel. Buna dokunmuyoruz. Buna dokunmak yasak değil. Hı. Nerede? Bir tane eve gideceğim. Dedi. O evde adam var. Ama şimdi. Şimdi. Ya biraz dikkat etsene, nasıl ya araba sürücü? Sayılmıyor bu. Yok. Bunu sayılmıyor arkadaşlar. Ya ev beyaz ama. Şuraya gideyim, sonra beyaz, sonra beyaz değil. Ben bir yatak alayım. Yatak alayım ya. Nerede ya? Yatağı bulamıyorum. Yatak. Tutturum şuraya yatak. Bu kadar kolay mıydı? Şöyle koyalım. Yok, getirin.
Geçemiyorum. Hı. İsterseniz yapacak. Anne! Bakın bakayım ben şimdi. Anladım mı? Bu ev mi? Yok değilmiş. Acilen bir ev bulmam lazım benim. Bu video uzun sürebilir. Sanırım arkadaşlar. Çünkü dört saattir uğraşıyorum. Buraya gitmek bu kadar zor mu ki? Gidemiyorum. Saat beş oldu, bir şey yok ama. Şöyle koyalım. Sonra yata girdik arkadaşlar. Evet. Sonunda girdik. Şimdi bakalım. Bakalım arkadaşlar. Kasa yok. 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 Aa, burada. Gene almamız lazım. Çok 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 zor ama çok. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Buradan kaç. Kaç. Ama kazandık. Niye kaçıyoruz ki? Kazandık.